Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 6. sınıf çarpanlar, katlar ve asal sayılar konusunu öğreneceğiz. Bir sayının çarpanları aynı zamanda o sayının tam bölenleridir. Mesela buradaki 18 sayımıza bakarsak 1 çarpı 18 18'dir. 1 ve 18'e ben çarpan diyorum. 18'e çarpım diyorum. O zaman 18'in çarpanları 1 ve 18 olur. Burada 1 çarpı 18, 2 çarpı 9, 3 çarpı 6 olarak yazabildiğime göre 3, 6, 2, 9 da 18'in çarpanları. Diğer bir deyişle bölenleri olacak. Bunları biz 8. sınıfta da tekrar görüyor olacağız. Çarpan bölen aynı anlama geliyor. Yani 18'i bölen sayı 1'dir, 18'dir, 2'dir, 9'dur. 18 2'ye tam bölünür. 18 9'a, 3'e 6'ya tam bölünebilir. Bize bölenleri ya da çarpanları dediğimiz takdirde bu şekilde 1 çarpı 18, 2 çarpı 9, 3 çarpı 6 böyle küçükten büyüğe doğru yaparsak zaten buradan bir sonraki yerde 6 çarpı 3 gelecek. Aynı sayılar başladığı için duracağız. Sayıyı kaçırmayacağız. Toplam 6 tane çarpanı var. Küçükten büyüğe yazarsak burada gösterildiği gibi işte baştaki ve sondakinin çarpımı 18. İkinci ile sondan ikincinin çarpımı 2 kere 9 18 ve ortadakilerin çarpımı yine 18 geliyor olacak şekilde yazılabilir. Çarpanlar, diğer bir tabirle bölenler bu şekilde olacak. Katlar dediğimiz vakit aslında çarpım tablosunda biz katları bir türlü öğrenmiştik. Katlar dediğimiz vakit 12'nin katları 12 çarpı 1 12, 12 çarpı 2 24, 12 çarpı 3 36 diye gidecek ya da 12 ekleye ekleye de ilerleyebiliriz. 12, 24, 36, 48, 60 diye gidiyor. Birden büyük 1'e ve kendisinden başka hiçbir sayma sayısına, sayma sayıları da birden başlıyordu. Sonsuza kadar gidiyordu. Yani pozitif olacak sayılarımız. Tam bölünmeyen doğal sayılar asal sayılar denir. 2'den başka çift asal sayımız yoktur. Ve en küçük asal sayımız da 2. En küçük asal sayı 2. Bunu şimdiden bilirsek yine iyi olacak. 8. sınıfta yine asal sayılar konusunda bunları göreceğiz. Bir asal sayı değildir. Birden büyük diye tanımda belirttiğimiz için en küçük asal sayı 2 olabilir. Bakıyoruz 2 sadece 2 ve 1'e, yani kendisi ve 1'e bölünebiliyor. Başka sayıya bölünmüyor. O yüzden en küçük asal sayımız 2'dir. 2'den başka çift asal sayı yok. Çünkü 4 sayısı mesela çift sayı. 4 2'ye bölündüğü için 2 ile bölünebilir. Bu yüzden asal değildir. Çünkü bize kural diyor ki 1 ve kendisinden başka hiçbir sayma sayıya bölünmeyecek. 2'ye bölünüyorsa 1 ve 4'ten başka bir sayıya bölündüğü için asal sayı değil. Tüm 2 dışındaki çift sayılarımız 2'ye bölünebileceği için asal sayı olmayacak. Dikkat ederseniz 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 gibi sayılar asal sayılardır. Evet, bu 100'e kadar olan tabloyu aslında ben Instagram'daki sayfamızda da sosyal medya hesaplarımızda da paylaştım. İki basamaklı sayılar bizim için ortaokul sürecinde önemli olacak. Yani 100, 300, 400, 500 gibi sayıların 3 basamaklı, 4 basamaklı sayıların asal olup olmadığını sormayacaklar bize. 2 basamaklı sayılar en fazla 99'a kadar sayılardan sorumlu olacağız. O yüzden 100'e kadarki tüm asal sayıları tablo halinde gösterdim. Tabi burada bölünebilme kurallarımızı da kullanarak 2'ye bölünüyor mu, 3'e bölünüyor mu, 5'e bölünüyor mu, 7'ye bölünüyor mu kurallarımıza bakarak da sayımızın asal olup olmadığını anlayabiliriz eğer sayımız büyükse. Geçiyorum sorularımıza. Aşağıda verilen doğal sayıların çarpanlarını örnekteki gibi bulalım. Biz demin yapmıştık zaten örnekte. Görmüştük. Sol tarafta küçükten büyüğe birden başlayarak çarpıyorum. 1 çarpı 40. Sonra 2'ye bölünüyor ama 40 bakıyorum bölünüyor. O zaman 2 çarpı 20. 3'e bölünmüyor 40. O yüzden 4 çarpı 4'e bölünüyor mu bakıyorum bölünüyor. 4 çarpı 10. Daha sonra 5 çarpı 8. Şimdi 6'ya bölünmez, 7'ye bölünmez. Bir sonraki 8 çarpı 5 gelecek. Aynı sayılar olduğu için bunu yazmayacağız. O yüzden burada toplam 8 tane çarpanım ya da bölenim var diyebiliriz. Aynı mantığı burada yapıyorsak hemen oraya da yazalım. 20 1 çarpı 20'dir. Bakın 1'den başlıyorum. Direkt ortadaki sayılardan başlarsam sayı atlayabilirim. 1'den sonra 2 gelir. 2 çarpı bir şey 10 olur, 20 olur mu? Olur 10. 3 kere bir şey 20 olmuyor. 4 kere 5. Zaten bir sonraki 5 kere 4'e dönecek. Demek ki 6 tane çarpanımız varmış. Aynı mantık. Sıradakilerini de bulmaya çalışalım. 48 1 çarpı 48. 2 çarpı diyelim kafadan bölemedik. 48'e hemen geliyorsun. 2'ye bölüyorsun. 8'de 2 4 defa. 24. 3 çarpı olur mu? 3 ile bölünebilme kuralı 4 ile 8'i topluyordum. 4 artı 8 12. 12 3'e bölünüyor. O zaman 48 de 3'e bölünecek. Hemen 48'de yanda 3'e bölüyorum. Bölme kurallarını da aynı zamanda kullanmaya çalışalım. 4'te 3 bir defa çıkarttım. 18'de 3 6 defa çıkarttık 18'den 0 0. Yani 16.
4 çarpı yine 48'i bu sefer 4'e böleceğim. Bir defa çıkarttık. Sonra 8 indi. 8'e 4 2 defa çıkarttım. 0 geldi. O zaman burası 12. Sonra çarpım tablosunda olan 6 kere 8 48 var. 5 denemedim bile. Çünkü 5 ile bölme kuralı son rakamın 0 ya da 5. Birler basamağının 0 ya da 5 olması. 8 olduğu için 5'e bölünmez. Başka da 7 olmuyor. 8 zaten burada var. Bitti. Evet, buraları birazcık daha hızlandırıyorum. 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı çarpım tablosundan 8, 4 çarpı 6 gelecek. Toplam 8 tane çarpanım ya da 8 tane bölenim olacak. Eğer burada 2 tane aynı sayı gelseydi, mesela bu 36 olsaydı 6 kere 6 olacaktı. O zaman 6'lardan bir tanesini sayıyor olacaktım. Bize sordukları sorulardaki tuzak bu olabilir. Evet, 50'ye bakalım hızlıca. 50'de nasıl yapabiliriz? 50 1 çarpı 50 olabilir. 2 çarpı 25 olabilir. 5 çarpı 10 olabilir. O zaman burada da 6 adet çarpanım ya da diğer bir deyişle bölenim var. 60'a bakalım. 60 1 çarpı 60. 2 çarpı 60'ı 2'ye bölsek 6'yı 2'ye böldüm 3. Bir de sıfırımız var 30. 60 bölü 3. Burada bakın son rakam 0 olduğu için 6'yı 3'e böldüm 2. 0 geldi yani 20. 60'ı 4'e böleceğim ama bunu yazarak bölmekte fayda var. Olabildiğince çok yazıyoruz konuyu öğrenirken. Pratiğimiz arttıkça zaten işlemleriniz hızlanacak. 15 geldi, yazdım. Sonra 5 çarpı 5'e bölünür mü 60? 5'e bölme kuralımız son rakamı 0 ya da 5'ti. O zaman oluyor. 60'ı bir de 5'e bölelim burada. 6'da 5 bir defa. 10 geldi. 10'da 5 2 defa. Çıkarttım 0 0 yani 12. Bir sonraki de 6 çarpı zaten 10. Çarpım tablosundan geliyor. 80'in bölenlerini bulunuz. Deminden beri yaptığımız şekilde aynı bu. Bölen, çarpan aynı kelimeydi. Çarpanlarını buluna alışıp bölenleri bulunu görünce tuzağa düşmüyoruz. Yine aynı şeyi yapacağım. 80'i kaç çarpı kaç olduğunu bulalım. 1 çarpı 80. O yüzden 1 ile 80 böleni. 2 çarpı 40. 3'e bölünmez çünkü rakamları toplamı 3'ün katıdır. 4 çarpı 20. 5 çarpı hemen 80'i yan tarafta 5'e bölüyoruz. 8'de 5 bir defa çıkarttım. 3, 0, 30'da 5 6 defa çıkarttım. 0, 0. Yani 5 çarpı 16 oldu. 6, 7 bölünmüyor. 8'e böldüm. 8 çarpı 10. Yani burada toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane bölen var. Bunları yan yana da yazabiliriz tabi. Soruda nasıl istiyorsa o şekilde yazacağız. 100'ün çarpanlarını bulunuz. Demin bölenlerini bulduk. Burada çarpanlarını diyorsa bölenleri demekle aynı. Çarpan bölen aynıydı. O zaman ne yapacağız? 100'ün çarpanlarını bulmaya başlıyoruz. Hemen bakalım. 100'ün çarpanları neler? 1 çarpı 100. Pardon. 2 çarpı 100'ü 2'ye böldüm 50. 3'e bölünmez. 4 çarpı 25. Sonra 5 çarpı 20. 6'ya bölünmez, 7'ye bölünmez, 8'e bölünmez, 9'a bölünmez, 10'a bölünür. 10 çarpı 10. Mesela burada toplam 10 tane bölen yok şu an. Neden? 2 tane 10 gelmiş. Bunları bir tekrar yazalım bölenlerini. 1, 2, 4, 5 sırayla yazıyorum küçükten büyüğe 10. Sonra buradaki 10'u bir daha yazmayacağım. Çünkü 100 sayısı 10'a bölünüyor deyince zaten ikisinin de aynı sayı olduğu için bir kere söylemem yeterli olacak. 20, 25, 50 ve 100'dür 100 sayısının bölenleri. Geçiyorum bir sonrakiye. 75'in çarpanlarını bulunuz. 75'in çarpanlarını bulmaya çalışalım. Yine aynı mantıkla 75'i çarpanlarına ayırıyorum. 1 çarpı 75, 2'ye bölünmez, son rakamı 0, 2, 4, 6, 8 değil. 3'e böldük 25, 5'e böldük 15, 6'ya bölünmez, 7'ye bölünmez, 8'e bölünmez, 9'a bölünmez, 10'a bölünmez, 11, 12, 13, 14, 15'e bölünüyor. Onu da yazmışız. Demek ki toplam 6 tane çarpanımız var. Aşağıda verilen doğal sayıların 100'den küçük tam katlarını bulunuz. Evet, buradaki sorularda 20'nin katları 20, 20'nin 2 katı 20 kere 2 40, sonra 3 katı 60, 4 katı 80 ya da 20 ekleye ekleye de gidebiliriz. Çarpım tablosu gibi mesela 5 kere 3'ü nasıl buluyoruz aslında? 5, 10, 15. 3 tane 5. Burada da 15'in katları dediği vakit 15, 30, 45, 15 ekleye ekleye de gidebilirim. 15'i 4 ile çarparım, 5 ile çarparım diye de gidebilirim. 60. Tabi sayılar büyüdüğü için toplaya toplaya gitmek daha kolay olacaktır. 90. Sonra bir 15 daha eklesem 105 olacak. Ama bize ne diyordu? 100'den küçük diyordu. O yüzden 105 yok. 15'in 100'den küçük katları Bu şekilde oluyor. Diğerlerini de hızlı bir şekilde görelim. 12'nin katları 12, 24, 36, 48, 60, 72, 84, 96. Bir sonraki 108 olacağı için 100'den küçükleri istediği için duruyoruz. 16'nın katları 16, 32, 48, 64, 80, 96. 11'in katları 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88, 99. Bir sonraki 100'ü geçeceği için onu almıyoruz tabii ki. 110 oluyor. 10'un katları, burası en kolay kısım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Diğeri 100 olduğu için 100'den küçük bir sayı değil. 25'in katları 25, 50, 75. 14'ün katları 14, 28, 42, 56, 70, 90, 84, 98. 22'nin katları da 88'e kadar olacak. Katlar konusunun fazla bir olayı yok. 100'den küçük en büyük sayı diyebilir. 100'den büyük en küçük sayı diyebilir. Böyle kelime oyunları olabilir. Onları bulmak için de katları yazıyoruz. 100'den küçük diyorsa küçük olan taraf. Büyük diyorsa büyük olan tarafa bakacağız. 40'ın 119 ile 341 arasındaki tam katlarını bulunuz. O zaman biz 40 sayısının katlarını bulmaya başlayalım. 40, 80, 120, 40 ekledim. 160. Bakın zaten sıfırı görmesek 4'ün katları bunlar. 4, 8, 12, 16 diye gidiyor diye de düşünebilirsiniz. Yani 20, bir sıfır ekledim. 24, bir sıfır ekledim. Bakın 4'ün 6. katı, 4'ün 7. katı 28, bir sıfır ekledim. Mantığıyla da düşünebilirsiniz. Bunların hepsini yazıyorum. 320, 360. Bana 119 ile 341 arasında diyorsa 341'i de almayacağım, 119'u da almayacağım. Ama bunların arasındaki tüm sayıları alabileceğim. O zaman hangilerini alırım? 119'dan büyük sayı 120 ile başladığı için 120'yi aldım. 341'den de küçük olacak sayım buraya aldım. Toplam 6 tane olması lazım. 18'in 53 ile 145 arasındaki katlarını bulunuz diyor. Şimdi 18'in katlarını bulurken 18 ile başlıyoruz. Sonra şurayı şöyle rengi değiştireyim 18'in katlarını bulurken. Şöyle yapalım. 18 kere 1 18. Sonra 18'in 2 katı 36. Alt alta toplaya toplaya da gidebilirsiniz. Bakın burada. 18, 18, 36. Sonra 36 ile 18'i toplarım.
54. Bir daha 54 ile 18'i toplarım. 72. Bir daha 72 ile 18'i toplarım. 90. Bir daha 90 ile 18'i toplarım. Tabi burada 18'i toplamak yerine işte 18 çarpı 2, 18 çarpı 3, 18 çarpı 4 desek de 72 gelecek. İşte 18 çarpı 5 desek 90 gelecek. O mantık da doğru. Burada toplamak daha pratik geliyor bana. Hangi yöntem size kolay geliyorsa siz de onu yapabilirsiniz. Topladık. 126 yazdım. 126'yı da 18 ile toplayalım. 6, 8 daha 14, elde var 1, 2, 1 daha 3, bir de elde vardı 4, 144. Bir sonraki sayımız zaten 145'i geçeceğini anlıyorum. 53 ile arasında dediği için de 53'ü almayacağım. 53'ten büyük sayım var mı? Var. 54. O zaman şu aralıktaki sayılar tam katları olacak. Yani toplam 6 tane varmış. 145'ten küçük en büyük sayımız deseydi 144'ü alacaktım. 53'ten büyük en küçük deseydi 54'ü alacaktım. Bu tarz kelime oyunları yapabileceklerini söylemiştik. Hemen sıradaki sorumuza bakalım. 25'in 200'e kadar olan tam katları. Buraya hızlıca geçeyim. 25 sayısı kolay çünkü. 25, 50, 75, 100, 125, 150, 175, 200. Burada 200'e kadar dediği için 200 dahil oluyor çocuklar. 200 ile 25 arası deseydi arasında olanlar, yani 200 de olmayacaktı, 25 de olmayacaktı. Burada 25'in 200'e kadar dediği için 200'e kadar olan her şey 200 olabiliyorsa 200 de dahil anlamı çıkacak. Devam ettim. 30'a kadar olan asal sayıları bulalım. Evet, asal sayıların en küçüğünü artık biliyoruz. 2. Sonra 3 olur mu? 3 sadece 1'e ve kendisine bölünüyor. 4 olmaz. 4 çünkü çift sayı. 4 2'ye bölündüğü için olmaz. 5 sadece 5'e ve 1'e bölünür. 6 2'ye bölünüyor. Çift sayıları hiç almayacağız. 7 asal sayı. 8 2'ye bölünüyor gitti. 9 3'e bölünüyor. Gitti. 10 zaten çift sayı gitti. Sonra 11 başka bir şeye bölünüyor mu? 2'ye bölünmüyor. 3'e bölünmüyor. 5'e 7'ye bölünmüyor.
12 zaten çift sayı gitti. 13 olur. 14 çift sayı 2'ye bölündüğü için gitti. 15 3'e bölünür, 5'e bölünür. Bir tane bile 1 ve kendisi dışında sayı buluyorsam asal sayı değil oluyor. Sonra 16 zaten çift sayı 2'ye bölünür. 17 bir şeye bölünmüyor. 18 çift sayı gitti. 19 hiçbir şeye bölemiyorum. 20 2'ye bölünür, 10'a bölünür, 5'e bölünür. Yani bir tane bile bulsak gidiyordu. 21 3 kere 7 21. Yani 3'e de 7'ye de bölündüğü için bu da gitti. 22 çift sayı gitti. 23 asal sayı. 24 2'ye bölünüyor çift gitti. 25 5'e bölünüyor gitti. 26 çift sayı gitti. 27 rakamları toplamı 9. 3'ün katı ya da 9 kere 3 27'yi görebilirsin. 28 çift sayı gitti. Şuradan devam edeyim. 29 asal hiçbir şeye bölünmüyor 29 ve 1 dışında. 30 çift sayı gitti. O zaman biz asal sayı olarak neleri bulduk? 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23 ve 29'u bulduk. Bu sayıları ezberlemenize gerek yok. 2'ye, 3'e, 5'e, 7'ye bölünüyor mu diye bakarsak zaten sonuca ulaşırız. 2, 3, 5 bölünme kurallarını biliyoruz. 7 ile bölünme kuralı çok uzun ve karışık olduğu için zaten lise müfredatında da yok. O yüzden normal bölersiniz sayıyı. 7'ye bölünüyorsa zaten çarpım tablosunda 70'e kadar olanları biliyorsunuz. 77, işte sonraki sayılarımızı da 84, işte 91, 98, 7'ye bölünen sayıları düşünüp asal olup olmadığını sayıların belirleyebiliriz. Bir sonraki kısmımıza bakalım. 21 ile 38 arasındaki asal sayıların toplamı. Son olarak bu sorumuzu da yapalım. Şimdi 21 ile 38 arasında diyorsa benim deneyeceğim sayılar zaten 22'den başlıyor 37'ye kadar, yani 21 ile 38'i almayacağım. Sonra burada çift olan sayıları artık yazmıyorum. 22 zaten çift. 23 asal sayıdır, yazdım. Aralarda gidiyoruz. 24 çift gitti. 25 5'in katı. 26 çift gitti. 27 3'e bölünüyor. Gitti. 28 çift. 29 asal sayı. Sonra 30 çift. 31 asal sayı. 32 çift. 33 33 3'e bölündüğü için gitti. 34 çift. 35 5'e bölündüğü için gitti. 36 çift. 37 asal sayı mı? Bakıyorsun 2'ye bölünmüyor, 3'e bölünmüyor, 5'e bölünmüyor, 7'ye bölünmüyor. Asal sayı. Zaten 38 ile arasında dediği için 38'e bakmıyoruz bile. Bu dördünü toplayacağım. Bunları toplarken de 9 ile 1 10 eder, 3 ile 7 10 eder. Yani 20.
Sayıları 10'a yuvarlarsanız hızlanırsınız. 2 elde. Sayım 2, 4, 6. 6 daha geliyor burada. 12 cevap 120 olacak. Evet, böylelikle dersimizin sonuna geliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sosyal medyada paylaştığım yeni içerikleri, soruları, bulmacaları kaçırmamak için Instagram ve Facebook sayfamızı mutlaka takip edin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.